Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz bayanlar ne kadar titiziz değil mi? Bizim için temizlik çok önemli. Hatta duşakabinlerimizin temizliği hepsinden önemli. Size muhteşem ötesi bir sır vereceğim. Artık duşakabinlerinizde ne bir kireç lekesi ne bir su damlası görmeyeceksiniz. Duşakabinleriniz tertemiz ve pırıl pırıl olacak. Nasıl mı? Hadi gelin birlikte bakalım. Arkadaşlar bu ürünleri nasıl karıştırmamız gerekiyor? Sprey kutumuza bu parlatıcımızın yarısını döküyoruz. Sıvı sabunumuzun da yarısını döküyoruz. Ve sıcak suyla birlikte kutumuzu dolduruyoruz. Ondan sonra temizliğe geçiyoruz. Hadi bakalım şimdi temizlik zamanı.
Ne yaptık? Bol köpüklü bir şekilde camlarımızı sildik. Sonra bol suyla duruladık. Şimdi de kurulama bezimizle birlikte kurulayacağız.
Evet sevgili arkadaşlar, sizlerin de gördüğü gibi burada büyülü bir sonuç var. Duşakabinlerimin camları pırıl pırıl parlıyor. Ayna gibi kendimi görüyorum burada. Bakın size bir sır vermek istiyorum. Duşakabinlerimizi bu kullanmış olduğumuz ürünlerle birlikte haftada bir temizleyin. Gözlerinize inanamayacaksınız. Çünkü haftada bir bu işlemi yaptığımız zaman duşakabinlerimizin camlarında ne bir su lekesi kalıyor ne bir e, kireçlenme oluyor. Hiçbir sorun yaşamıyorsunuz. Benden size dört mucize ürünle birlikte duşakabinlerinizden artık tertemiz olacak. Herhangi bir leke kalmayacak. Hepinizi çok seviyorum. Her hafta bir video çekiyorum. Önümüzdeki haftaki yeni videoda görüşmek üzere. Bu ürünlerimizin e, detaylı bir şekilde bilgi almak istiyorsanız aşağıya bırakacak olduğum linkten ulaşabilirsiniz. Bilgi almak istediğiniz her konuda da ben size yardımcı oluyor olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.